Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden uyumlu görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu güzel görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.